Herkese merhaba, Uzman Ebe Pınar Mallı ben. Konunun Uzmanı programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu programda etkili emzirmenin ne olduğunu konuşacağız ve de bebek taşımanın, sealing giymenin püf noktalarını sizlere hem gösteriyor hem de anlatıyor olacağım. Ee, emzirme ile ilgili aslında böyle sayfalarca yazılabilir, saatlerce konuşulabilir ama dünyada bir kadının ve bir bebeğin sahip olabileceği en mucizevi deneyimlerden bir tanesi. Anne karnındaki yaşam döngüsünü tamamlayan bebeğin dış dünyaya uyumunu ve annenin gözlerini açtığında, kadının anne olarak gözlerini açtığı o yeni dönemde bebek ve anne arasındaki o bağı pekiştiren harika bir deneyim aslında. Peki bunu daha keyifli hale getirebilmek, daha şefkatli bir hale getirebilmek, annenin hayatındaki o ilk günlerin e, emzirmeye yönelik tadını arttırabilmek mümkün mü? Mümkün. Bunların en temelinde gelen şeylerden bir tanesi emzirmeye dair ön yargılarımızdan ve geçmişin bizler üzerine kondurmuş olduğu veya annelerimizin emzirme ile ilgili bize sunmuş olduğu bilgilerden biraz arınmak gerekiyor. Özellikle de sizin içinizi karartan bilgilerden. Ve diğeri ise bedeninize güvenmeniz gerekiyor. Bir bebeğin o vücudunuzda yuva kurmasına sebep olan o beden, onun beslenmesi için de gerekli olan her türlü ihtiyaca cevap verecektir. Zihni pozitifleyip daha sonrasında da pratik bilgileri de öğrenerek ve bunları hayatınızın bir deneyimi haline getirdiğinizde işte o harika başlangıca sebep olacaksınız. Ve bir diğeri de şefkatli olarak o sürece başlamak. Başarılı bir emzirmenin doğumun hemen ardından en kısa süre içerisinde başlatılması çok önemli. Tabii bu başlatılmada da bebek e, annenin kucağına verildiği andan itibaren direkt memeye yönlendirmeden önce ten tene temas halinde bebeğin annenin kokusunu duyması, annenin de bebeğini incelemesi, o bağlanmanın ilk dokunuşlarının yapılması açısından çok önemli. Ve sonrasında ise bebeğin aranma refleksi ve memeyle kavuşmasının desteklenmesi. Burada bebeğin özellikle eve de döndüğünüzde, hastane ortamında da sadece üzerine çıt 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 çıtlı bir body ile veya çıplak halde sadece beziyle annenin bebeğinin, annenin de üst yüzeyinin aynı çıplaklıkta olup birbirleriyle teması çok önemli. Ve sonrasında ise o anki doğum şekline göre en rahat hangi pozisyona geliyorsa bebeğini kucağına alıp sadece izleyerek ve bebeğin yapmış olduğu hareketleri takip ederek ilk buluşmayı sağlayabiliriz. Değil mi?
Ve burada aceleye getirmemek. Evet, en kısa sürede emzirmeye başlatıyoruz ama aceleye getirmemek çok önemli. Ve bebek ilk emmeye başladıktan sonrasında da bebeğin performansını değerlendirebilmek ve yanınızda bunu da değerlendirecek bir sağlık profesyoneliyle bu yola çıkmak tabii ki de güvenli ve şefkatli bir başlangıcında olmazsa olmazı olabilir. Bebekleri anneler e, içgüdüsel olarak kavradıkları için burada ben size illaki bu pozisyon ya da şu pozisyon diyemem. Özellikle eğer e, bir normal doğum sonrasıysanız istediğiniz en rahat, size en rahat gelen pozisyona gelerek bebeğinizi kucaklayabilirsiniz. Özellikle kendimizi arkaya doğru yaslayarak ve bebeğimizi şöyle poposundan tutup başını desteklediğimiz pozisyonlar, yani doğal emzirme pozisyonu ya da bebeğimizi şöyle bedenimize paralel yatırıp başından şu şekilde tutup yandan da memeyi desteklediğimiz pozisyonlar ilk emzirmenin başarısını arttıran pozisyonlardan ve meme ucu hassasiyetinin de üstesinden gelinebilmesinin en konforlu pozisyonlarından bir tanesi. Eğer ki sezaryen bir doğum sonrasıysanız da olabildiğince başınızı yükselterek bebeğinizi mümkünse yan yan tarafınıza yatırarak düz boyunca ve hafifçe en azından üst bedeninizi göğsünüz o tarafa doğru kayacak şekilde tutarak emzirmeye başlamanız ve tüm emzirme boyunca da ellerinizle memeyi manipüle etmeniz, manipülasyon etmeniz, bebeğe doğru yönlendirmeniz de yine aynı rahatlığı ve konforu sağlayacaktır. Bunun dışında ise her bebeğin bu bağı kurarken ki hızı, e, emme şiddeti ve doğum şeklinin getirmiş olduğu ilaçlanmadan dolayı zaman zaman sersemlik halleri olabilir. O yüzden de ilk sefer denediğinizde yolunda gitmeyen bir şey olduğunu seziyorsanız paniğe kapılmayın ama yoluna gitmesini sağlayabilmek için de bebeğinize sıklıkla e, emzirmeyi teklif etmenizde fayda var. Yani onun çok e, ilk haftalarda özellikle emmeye yönelik davranışlarına değil, e, sizin e, onun uyansın da emziririm değil, uyandırarak emzirmelere geçmeniz çok önemli. Etkili bir emzirmeyi sağlayabilmek için pratik edilen şeyler bebek için de sizin için de daha sık pratik edilen şeyler de daha kolay öğrenmeyi sağlayacaktır. Bunun dışında ise bebeğinizin e, her emzirmede her iki memeyi aynı anda sunmanız hem sizin el tecrübesi kazanmanız hem de bebeğinizin çene kaslarının gelişimi için de önemli. Burada ortalama yeni doğanların ilk saatler içerisindeki emzirmeleri bazen e, tek memede yarım saat, bazen yirmi dakika, bazen de on on beş dakika uyandırıp tekrar diğer memeyi teklif etmek şeklinde de gidebilir.
Adım adım madde madde de söyleyecek olursak doğumdan hemen sonra emzirmenin başlatılması, aceleye getirmeden ten tene temas unutulmadan emzirmenin başlatılması, annenin doğru pozisyona, rahat pozisyona getirilmesi ve bebeği tutması konusunda desteklenmesi ve daha sonrasında da sütüm var mı düşüncesi olmadan sadece emzirmeye kanalize edilmesi. Çünkü bizler biliyoruz ki süt emzirdikçe uyarılacak ve inmeye başlayacaktır. O nedenle de bebeğinizi sıklıkla emziriyor olmanız, uyanmasını beklemeden sizlerin şefkatle bebeğinizi uyandırıyor olması ve o şekilde emzirmeye başlatmanız hem çiş miktarını hem de çıkaracağı kaka miktarını da arttıracaktır. Ve aynı zamanda da sütün uyarımını da maksimum seviyede e, arttıracaktır. İlk günler genellikle bebeğin anne karnındaki daha çok gündüzleri uyur, geceleri uyanıklık halinden dolayı e, fizyolojik saatlerin uymamasından dolayı sıkıntılıymış gibi bir his verebilir size. Daha çok mızık mızık, uyanık ve sürekli memede olma hissiyatı. İşte burada da ne olursunuz derin bir nefes alın ve emzirmeye devam edin. Etkili bir emzirmenin asıl temel noktası bu. Şey yapıyorsa, istek var ise lütfen sunumunu da beraberinde getirin. O istiyorsa siz verin. Açlık duygusundan uzakta, duygusal olarak da bebeğinizi tatmin ettiğinizin bilinciyle yapın bunu. Çünkü emzirme sadece bebekler için karın doyurma amacıyla yapılmıyor. Bunun dışında ise bebeğinizin her ne kadar ikinci haftadan sonra gazı olur, o zaman çıkar deseler bile ilk emzirme sırasında biz mutlaka ve mutlaka ikinci memeye almadan önce bebeğimizin nazikçe gazını çıkartma hareketini yapmamızda fayda var. Bu hareket hem yediği içtiğinin midesine doğru gitmesi hem de doğuma bağlı gelen bazen gaz ya da bazen sıvı birikmelerini daha rahat dışarıya çıkartmalarında sebep olacaktır. Emzirmeye başladıklarında, memeyi iyice tuttuklarında birkaç aktif emzirme yaptıktan sonra yavaş yavaş hareketleri e, durur. Bu hareketlerini durdurmamak için de işte bizim elimiz hem göğsümüzde olacak hem de aynı zamanda bebeğin çene hareketlerini takip ediyor olacağız. Çünkü aktif olarak memeyi kavrayan bir bebek e, herhangi bir yalanma sesi çıkartmaz, şapurtu sesi çıkartmaz ve kulak ve çene aynı anda hareket ederek bildiğiniz emme hareketini yapar. Yalanma hareketini yapmaz. Meme ucunu sağıyormuş gibi hareket eder. İşte bizim takip edeceğimiz nokta kulak ve çene kasları. Yorulur mu? Yoruluyor. O zaman ne yapıyoruz biz? İçimizden üçe doğru, üçe kadar sayıyoruz. Bebeğim emerken baktım durdu. bir, iki, üç.
Burada bu elimle de memeyi tuttuğumuzu varsayarsak şu işaret parmağımla çenesinin altına şöyle bir uyarı veriyorum. Tekrar çekmeye başlıyor. Sonra tekrar bir uyarı veriyorum. Ve bu şekilde bebeğimin ortalama on on beş dakika boyunca emzirilmesine yardımcı oluyorum. Ve bu şekilde yaptığınızda bebeğiniz memeyi daha etkin emecek, daha çok uyarı verecek ve sütünüzün de daha hızlı indiğini göreceksiniz. Bu bittikten sonra ne demiştik? Gazını çıkartıyoruz ve daha sonra diğer tarafımızı bebeğimize teklif ediyoruz. Eğer ki burada uyanmakta güçlük çekiyorsa alt temizliğini işte tam da iki meme arasında yaparak bebeğimizi daha da uyandırmaya yardımcı olabiliriz. Ve sonrasında ise bebeğimin tekrardan gazını çıkartarak, daha sonrasında da dilerseniz kundaklayarak onu uykusuna bırakabilirsiniz. Etkin bir emzirmenin sırrı ten tene temas. Peki bunları ilk şeylerde yaptınız. Ee, evinizde ise tek başınasınız, tek başınasınız ve e, hayatı daha kolaylaştırmak adına ve aynı zamanda da bebeğinizle daha sıkı bir iletişim içerisinde olabilmenize yardımcı olacak bir diğer şey de bebeğinizi teninde taşımanız. Özellikle erken doğmuş bebeklerde veya huzursuz olduğunu düşündüğünüz bebeklerde veya kendinizi daha iyi hissetmek istediğinizde, daha hızlı bir şekilde sosyalleşmek istediğinizde işte bu e, uzun bir bez parçası olarak görebileceğimiz ve sealing olarak e, ifade edilen bu bezlerden bir tane edinebilirsiniz. Bu bezler hem bebeği taşımak açısından hem bebeğin anatomik e, şeyini koruması, yapısını koruması ve aynı zamanda ten tene teması arttırarak ve de bu ten tene temasla da süt miktarınız üzerine de etkisi büyük. Nasıl kullanıyorum bunu? Ortasını tam göbek deliğimin hizasına olacak şekilde getiriyorum ve yavaşça şöyle kıvırıyorum. Ardından vücuduma şöyle sarıyorum ve buradan omzuma doğru getiriyorum. Şu şekilde ve diğer parçayı da omzuma doğru getiriyorum. Ve önden içeriye doğru gönderiyorum parçaları. Çok eskiden hatırlar mısınız veya anlatmışlardır ve Karadeniz'de ya da böyle tarımın çok daha şey kullanıldığı, e, sıklıkla yapıldığı yerlerde tarlada çalışmaya giden annelerimiz bebeklerini kucaklarında taşımak için kullandıkları bir yöntem. E, aslında bu sırtta da taşınabiliyor. Önde de, ama yeni doğan özellikle ilk üç ay boyunca işte burada koynunuzun hemen e, önünde taşımak çok daha güzel hale geliyor. Şimdi burada kollarımı da rahatlatıyorum şu şekilde.
Önde de bu. Hemen şu iç tarafı bebeğime yuva yapıyorum. Altta kalan yere bebeğimi yerleştireceğim. Diğerini de üstüne geçireceğim ki onun kaymamasını sağlayarak. Nasıl yapıyordum? Bir elim bebeğimin baş parmağım ve orta parmağım kulağında, diğer elim boynunda, diğer elimin yarısı, diğer elim de poposunda ve şöyle koynuma başı yan olacak şekilde bebeğimi alıyorum. Şu şekilde. Ve ardından bebeğimin bacaklarını şöyle, o kendi zaten bu küçük haline gelir, sanki anne karnındaymış gibi. Hop, gel bakalım fıstığım. Evet, işte böyle. Ve daha sonra da bunu yukarıya doğru kaldırıyorum. En sonda tüm vücudunu korunaklı hale getirmek için de şöyle yukarıya doğru bebeğimi taşıyorum. Şimdi bebeğimiz bunu doğumun hemen ardından kullanabilirsiniz. Sizin tamamen kendinizi iyi hissetmeniz, ağrılarınızla ilişkili bir durum. Ne zamana kadar kullanabilirsiniz de? Bir yaşına kadar sizin sırt ve bel ağrısı şikayetleriniz yok ise ve bebeğiniz burada olmaktan mutluysa bir yaşına kadar bile çok rahat kullanabilirsiniz. Bunun dışında ise bebeğinizi uyutmayı kolaylık, bebeğinizle ev içerisinde siz yemeğinizi yerken o da burada huzurla uykusunu uyuyabilir. Dışarıda bir yerde veya toplu taşımadaysanız çok daha rahat bebeğinizi yanınızda taşıyabilirsiniz ama en önemlisi güvenle taşıyabilirsiniz. Bugün Konunun Uzmanı programında sizlere etkili emzirmenin önemini ve aynı zamanda da Sealing ile bebek taşımanın hayatınızı nasıl kolaylaştıracağını ve doğru bir şekilde nasıl uygulayacağınızı anlattım. Biliyorum ki çok faydalı olacak. Sen de mi poz vermek istiyorsun? Peki, işte o da burada. E, Sealing'le taşımanın en büyük dezavantajı etrafınızda birçok gözün dikkati altında kalacaksınız. Herkes o çocuk orada rahat mı, aman boğulmasın diye sizi uyaracak. Ama siz sadece onun için en rahat ortamı sunduğunuzun e, düşüncesinde olun. Çünkü bebeğiniz burada çok mutlu, siz de öyle olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.